Baba, baba, babişkolar.
Bu baba olunca anlarsın geyiği var ya. Bence içerik olarak hala anlayamıyoruz. Bence hiçbir zaman anlayamayız. Ama ben neden onun dediklerini anlamaya başladım. Herkesin şeyi farklı. Aile yapısı, anneannem bakıyor, babaannemi bazıları öyle bir şansı olmuyor. Hayatları var.
Herkesin çok farklı sınavı var. Baran Roblox oynuyoru izliyor çocuk. Bu çok salakça bir şey. Bu izleyene de bir şey katmaz. Biz mesela çocukken GTA falan oynardık. Hani işte biri bize şifre söylerdi. Aspirine yazardık falan. Tamam bak bu böyle hintlere okeyim. Ama bunu saatlerce izlemenin ne manası var?
Bence.
Hani oradan bir şey öğren, git kendin oyna.
Baba, baba, babişkolar.
Herkese merhaba. Babişkolar'ın yeni bölümü başlıyor. Bugünkü konuğum Atakan Çelik. Atakan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, babayım. <laughs> Sen nasılsın?
Babasın. Baba mısın, babişko mu? Hemen sorayım.
Abi ben babişkoyum ya. Babişko benim için de şey gibi bir şey yani. Sevilen baba.
Değil mi? Heh.
Bir çocuk babasını seviyorsa babişkodur.
Teşekkür ederim. Nihayet bunu söyleyen bir <laughs> konuğum oldu falan diye.
Evet. <laughs> Babişko. Ben babişkoyum.
Aynen.
Zaten ben ona Nefiko diyorum, o bana babako diyor.
Nefiko.
Öyle bir şeyimiz var.
Babako.
Aynen.
2 yaşını yeni geçti.
Şimdi
Nefes, kız. Babako diyor mu şu anda?
babako diyor.
Oha çok iyi.
Aynen öyle.
Süper. En başından beri mi? Hiç baba dedi mi mesela?
Baba diyor canım.
Ha.
Baba zaten diyordu. Atakan diyor, baba diyor.
Hı.
Şimdi böyle bir Nefiko, babako oralara geçtik.
Süper. Aranız genel olarak nasıl?
Çok iyi. Çok iyi ama şu an hala anneci.
Tamam.
Ben şey diyorlar ya, 2 yaşına kadar anneci, bir yerden sonra sana geçecek. O geçeceği evreyi bekliyorum da ne zaman geçecek onu bilmiyorum ya.
Hala mı? Biraz aşamalı oluyor, onu takip edebiliyor musun? Örnek veriyorum. Mesela işte babam beni yıkasın ya da babamla yemek yiyeyim ya da baba gel hadi seninle oynayalım. Ufak ufak onu gözlemleyebiliyor musun?
Ya şimdi var bizde de bizimki çok şey. Bence bizle oynuyor, bizi idare ediyor yani.
Nasıl yani?
Kafasına göre o an evde kimi istiyorsa, mesela baba yıkasın diyor.
Ha.
Ben yıkıyorum bazen. Anne yıkasın diyor. Yani bir sıralamaya koymuş bizi.
<laughs>
Annesi, ben ve nanası yani anneannesi üzerinden.
Hı hı.
Bir de benim annem de geliyor arada sırada ama evde genelde üçümüz varız.
Hı
İlk sırada annesi var.
hı.
Annesi varsa sadece o. Her şeyi o yapsın. Bazen ben.
Ha hala öyle mi onu diyorum. Azıcık bir çok az değil mi?
Çok az. Çok az ama işte o ilk sırada hala annesi var yani. Bana ufak ufak geçiyor.
Tamam normal ama. Sonra sen, sonra bu sıralama sana ne hissettiriyor şu anda?
En son nanası. Bakalım. Şu an için iyi.
İyi mi? <laughs>
<laughs> Çünkü yoğun çalışıyorum. Bu ara çok yoğunluk vardı. Daha yeni bitti. O yüzden hani bana çok düşkün olsa onun karşılığını veremeyebilirdim. O da beni üzer yani. Hani şimdi çocuk baba diyor. Baba diye ağlaması mesela beni üzer. Şimdi evden çıkıyordum mesela. Annesi işteydi. Böyle bir ağlamaya başlıyordu. Beni kucağına al falan.
Evet, aynen.
Dur dedim, ben çalışacağım şimdi babacığım.
2 yaşından sonra onlar başlıyor abi işte.
Sen dedim kapıyı kapat baban dedim gidiyor falan. Öyle kandırdım çıktım yani.
Bizimki de abi bazen bırakmıyor. Birinci katta oturuyoruz biz. Hadi gel bir çöp atalım gelelim aşağı kucağa sadece. Hani ayakkabı falan giydirmeden. Abi şimdi her seferinde çöp var mı atacak? Hani illa o rutini yapmak istiyor, anladın mı? <laughs> Anneye nazaran kendini ilişkinizde, çocukla olan ilişkinizde bir baba olarak nereye konumlandırıyorsun? Nasıl etki ettiğini görüyorsun, gözlemliyorsun?
Anne çok başka bir yerde ya. Başka bir seviye ya. Baba olarak şu anki fonksiyonum biraz aslında ben anneye destekle kendimi konumlandırmıştım. Çünkü anneye destek çocuğa destekten daha önemli bence. Şu an çocuğun bana o kadar ihtiyacı yok. En azından bu 2 yıllık süre içerisinde Daha yeni yeni ben onu hissetmeye başlıyorum.
Evet.
Çünkü anneye düşkün dediğim gibi ve annenin fonksiyonu inanılmaz. Dolayısıyla ben annenin yanında duran baba olarak kendimi konumlandırıyorum. Anneye destek çok kritik bence.
Bekliyor musun peki o anları? Dedin ya 2'den sonra oluyormuş falan diye.
Bekliyorum. Gelecek zaten biliyorum. Onun da farkındayım. Dolayısıyla çok böyle şey değilim yani. Hadi ne zaman beni çok sevecek falan. <laughs> Oralarda değilim henüz. Ben hala...
Zaten sevmek baki abi. Bence sevmekle ilgili sıkıntı yok da.
Evet.
Mesela nefeste şöyle bir şey yaparız. Hem yakın gelecek için. Hadi ya sadece yakın gelecek için konuşalım. Ya atıyorum işte Zeynep'le yaptığı bir şey ya keşke biraz daha benle yapsa dediğim bir şey var mı şu anda?
Yani şu anda mesela uyutma meselesini ben aslında seviyordum.
Hı hı.
Ama anneye çok şey oldu şu anda. Annem uyutsun.
Hı hı.
Biraz oralarda yine şey uyutmak isterim yani.
Uyutmak istiyorsun mesela.
Oralara dönmek isterim. Çünkü güzeldi mesela o ilk bebeklik zamanlarında daha farkında değilken. Hem Zeynep de biraz nefes alıyordu.
Tabii canım.
Ben de bir iletişimi arttırıyordum. Belki o olabilir.
Anladım. Yemekler falan, yemek yedirme, bilmem ne.
Yemek yediriyorum. Yemek yediriyorum. O konuda da iyiyim bu arada ya.
Giydirme falan.
Giydirme, yedirme, alt açma. Bir kakada problemim var ya. Onu çözemedim ya. Onu yapamıyorum.
Şey mi, bir tiksinme mi geliyor?
Ya abi tiksinme de değil. Ya beceremiyorum onu.
Beceremiyor musun abi?
Beceremiyorum yani. Ama normal alt açarım. İşediği zaman falan.
Ya mesela ben de abi şey bizimkiler böyle direkt lambur lumbur yıkıyorlar, tamam mı?
Hı hı.
Ben mesela onu yapamıyorum. Ben önce bir inanılmaz sanki yıkamayacakmışım kadar çok temizleyip ıslak mendille popoyu sonra yıkıyorum falan. Hatta geçen Can bana öyle dedi. Sen dedi niye direkt yıkamıyorsun? <laughs> Anlamış bayağı beceremiyor musun falan dedi.
<laughs> Sen ne uğraşıyorsun? Sen ne uğraşıyorsun oğlum ya? Yıkasın. Yani bir oralarda zayıfım ama onun dışında her şeyi yapıyorum yani. Yemek yedirme, yemek yedirme, yemeğini yapma problem yok.
Çalıştığın zaman çok yoğun çalışıyorsun biliyorum.
Evet, evet.
O anlamda Zeynep'e destek herhalde mümkün mertebe elinden geldiğince.
Tabii tabii yani dediğim gibi o abi o çok kritik ya. Kadının biraz nefes alması lazım. Hani happy wife, happy life <laughs> mottosuyla hareket etmeye çalışıyorum ama her daim mümkün değil tabii. Yani zamansızlık diyelim benim durumum.
Anladım. Baba olduğumu ilk şu an hissettim gibi bir anın var mı?
Baba olduğumu hissettiğim... Ya benimki kaygıyla geldi. Enteresan bir şey.
Peki ne zaman da hamilelik zamanı mı yoksa sonrası doğduktan sonra?
Yok. Doğduktan sonra böyle bir 6. ayda mıydık? Şimdi tam tarihini de hatırlamıyorum. 4. ay falan da olabilir. Çok başları. Bir kafayı tutamama hali vardı nefeste. Yani henüz problem aşaması değildi bu arada. Yüzüstü yatarken kafasını kaldıramıyordu. Doktora götürdük. Doktor dedi ki ya şu an için hiçbir problem yok ama dedi 4. ay falan artık ne zaman hatırlamıyorum. O ana kadar eğer dedi tutamazsa dedi bir dedi bakmamız lazım falan. Bir de ona bakmamız lazım lafı beni irite ediyor zaten. <laughs> Bir dedi nöroloji görsün falan. Henüz bir şey yoktu. Bir gün kafayı tuttu abi. Böyle biz şey yaparken, normal oynarken. Ben o gün başladım ağlamaya.
Hmm.
O gün dedim ki sen babasın işte yani hani.
Süper.
Benimki o kaygı ve sonrasında gelen mutlulukla beraber yaşandı.
Aynen.
Ve o gün şeyi hissettim ha. Bu Benim sırtımda böyle bir şey, başka bir his, yük demeyeceğim, başka bir sorumluluk.
Hı hı.
Onu yaptığı gün çok şey olmuştum böyle, duygular karışmıştı yani ve bir babalık hissi geldi.
Onu tanımlamaya çalışsan nasıl tanımlarsın? Babalık, ebeveynlik duygusunu.
Yani ben hayatım boyunca zaten böyle sorumluluklarından kaçan bir adam olmadım.
Hı hı.
Hep böyle o şeyi sırtımda taşıdım. Nasıl tanımlarım? Galiba tanımlayamam ya. Onun adı babalık işte.
Değil mi?
Yani bir şey izlemiştim. Böyle Instagram'da önüme düşen videoların arasında bir yabancı bir komedyen, Amerikalıydı galiba. Bir kız babasıyım ya bir de şimdi. Adamın iki çocuğu var. Bir erkek bir kız. Şey diyor. Oğlum olduğunda diyor şunu fark ettim diyor. Onun için ölürüm. Ama kızım olduğunda şunu anladım. Onun için öldürürüm.
Öldür.
Ya şimdi böyle anlatmak istemiyorum ama böyle bir şey yani.
<laughs>
O gözü karalık mı dersin onun adına? Hani yakarım yani.
Anladım.
Dünyayı yakarım hissiyatı. Babalık bende karşılığını öyle buldu. Onun için yapamayacağım bir şey yok.
Günlük rutin hayatında akışta o yokken yanında hissiyatı özlüyor musun?
Fotoğraflara bakıyorum. Özlüyorum. Evet özlüyorum. Yani o ikili delilik hali var hakikaten. Uyusun diye bakıyorsun gözünün içine. <laughs> Hadi babacığım yat artık şurada bir televizyona bakalım 2 saat. Ama uyuduktan sonra da oturuyoruz Zeynep'le şeyi konuşuyoruz yani ne kadar tatlı.
Hı hı.
Hani gidiyorum bazen bakıyorum hani uyuyor mu, ne yapıyor?
Nefes alayım değil mi? Şurası hareket ediyor mu diye.
Evet hep o var. Hani uyansın diye bekliyorum.
Hı hı.
Ama sabah geliyor uyandırıyor 7.30'da, o zaman da deliriyorum işte yani. <laughs> Hani öyle bir delilik bende de var.
Zaten o senin öyle bir videon vardı, o çok güzeldi ya.
Hangisi?
Uzmanlara göre erken kalkmak. O çok güzel bir video.
Evet abi 6-6.30'da yazın şimdi başladık yazın. O da benim gibi, ben de yazın çok uyuyamam. Ama benim de minimum bir saatim var çünkü geç yatıyorum yani. Dolayısıyla 6.30-7'de nefret ediyorum o saatte <laughs> uyanmayı ve uyandırılmayı. Ama mecbur uyanacağız öyle bir şey.
Mesleğinin babalığına etkisi diye sorsam.
Baba olmadan önce babalıkla alakalı çok skeç yazdım.
Hı hı.
Oyuncu olarak da işte ÇG'de baba rollerinde çok oynadım. Tabii o biraz egzajere bir şey ama.
Yalan mıymış hepsi diye.
Yalanmış tabii ki.
<laughs>
O hissiyatlar çok daha soft bir durum. Bizim ÇG'deki durumlarımız biraz egzajere durumlar tabii ki.
Abi bir dakika araya girebilir miyim? Mesela her zaman bir şeyi böyle bir o denge tutturmaya çalışıyorsunuz diye. Abi bir tık duygusal bir an olsun, illa her seferinde olması şart değil ama öyle bir denge tutturmaya çalışıyorsunuz ya. ÇG'de skeç yazarken şimdi mesela o noktalarda bir babalık, babaya dair bir şey ya da bir çocuğa dair bir şey olduğunda sende onun etkisi şu an daha farklı oluyor mu?
ÇG için. Aha.
Böyle anlamsız yere göz dolma, durduk yere daha fazla duygulanma falan.
Kesinlikle. İnanılmaz yani o empatiden yoksunmuşuz. Yani ben kendi adıma söyleyeyim. Bir baba olduktan sonra mesela bazen tiyatroda demeyeyim ama yolda bile yürürken ben eskiden böyle baba olmadan önce işte o bebek arabasını taşıyan adam gördüğüm zaman böyle içim acırdı yani.
Hı hı.
Böyle ter atardım yani. O bagaja bebek arabası yerleştirme olayı var ya. <laughs> Çocuk kucağında falan orada bir perişan bir aile tablosu.
Evet.
Beni çok olumsuz etkilerdi. Şimdi mesela çok normal, çok sıradan, çok da güzel bir şey. Yani böyle birini gördüğüm zaman hemen yardım edesim geliyor. Uçağa binerken falan o mesela hani bebek arabasını tam binmeden verirsin ya, o poşete arabayı yerleştirme falan.
Hı hı.
Böyle şey olurdum. Ay derdim böyle. Ebeveyn mi?
Ha, kaçalım.
Şunlardan uzak duralım falan. Şimdi böyle yardım edesim geliyor.
<laughs> Sen olunca
ÇG içinde de o şeye yansıdı. Yani skeçleri yazarken bazen çocuğu olmayan birisi tabii ki orada çok daha rahat davranıyor bir şey yazarken. Ama diyorum ki hayır abi o öyle değil. Dur bir dakika diyorum yani. O öyle davranmaz. Hayır o orada bir duygu var.
onun hissiyatı o değil. Aynen.
O duyguyu gözden kaçırmamak lazım.
Ha, aynen.
Yani komik olsun diye yapılmasın bazı şeyler.
Hı hı.
Orada bir duygu var. Dur onu kaçırmayalım falan. Öyle çok çok yani babalığın ÇG'ye etkisi daha fazla oldu.
Evet, bu ters soruydu.
Evet.
Ona cevap vermiş oldun. Peki oyuncu olmak, yazar olmak babalığını nasıl etkiliyor?
Ya nefesle olan ilişkimi çok etkilemedi bu durum.
Nefesle olan ilişkin anlamında.
Dediğim gibi durumun kendisi diğer tarafı daha çok etkiledi. Çünkü orası benim bilmediğim bir alandı.
Hı hı.
Yani bir oyuncu yazar olmak orayı bir şekilde beslemez diye düşünüyorum. Ama diğer taraf burayı besler. Baba olduktan sonra bir şeyleri yazma şeklini çok fazla değiştiriyor ya da oynama şeklini çok fazla değiştiriyor. Çok etki.
Ama belki şey olabilir abi, çok normalin olduğu için fark etmiyor da olabilirsin de ne bileyim nefesle oyun kurma oralara herhalde çok daha rahat takılıyorsundur.
Şeyleri yani mesela işte gitar çalıyorum evde mesela.
Ha işte mesela.
Hani öyle faktörler var. Bizimki de abi şarkı söyleme bana böyle sus.
Gerçekten.
Yemin ederim şarkıya girdiğim anda susturuyor ya.
<laughs>
Yani çok nadir onu böyle ikna edebiliyorum şarkı söylemeye. Yani gitar çalıyorum mesela. Bu sabah daha gelmeden gitar çalıyordum. Geliyor gitarın tellerini kapatıyor. Çalma. Koy.
Ne istiyor peki sence?
Bence kendisi çalmak istiyor.
Ha.
Ama fiziksel olarak çok mümkün değil.
Hı.
Beni kıskanıyor mu? <laughs> Kendisi çalıp söylemek istiyor bence.
Belki de ya da çok korkunç bir sesin var abi, bunu kabul <laughs> ediyorum.
<laughs> Yok neyse ki oralarda <laughs> iyiyim. Fena değilim ama oyun kurma konusunda çok becerikli değilim bence.
Gerçekten ha.
Oyun kuramıyorum. Böyle internette gördüğüm şeylerle falan bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Hı.
Ben genelde çocuğun sıkılması taraftarıyım. Çocuk sıkılınca bir şeyler buluyor.
Hı hı.
Senden de biraz uzaklaşıyor. <laughs>
Tamam canım, o bir tek başına bir şey yapma okey de. <laughs>
Geçen şeyi buldum işte. 3 tane böyle sarı kırmızı işte mavi böyle kutuları var. Aralarından geç dedim hadi. Bulduğum oyun bu. <laughs> Geçemedi bu arada. Ya şöyle arasından geçeceksin kızım diyorum. Yapamıyor yani. Top oynuyoruz evde.
Ha. Biz de Survivor parkuru falan yapıyordum ben ya.
Öyle şeyler.
Şimdi bu sıra çok istemiyor da.
Bir de nefes bebeklerle falan da oynamıyor.
Hı, ne oynuyor? Neyi seviyor?
Abi top oynuyor. Araba.
Hı, tamam.
Fire truck. Öyle şeyler. Hamur yapıyoruz beraber. Benle oynarken sıkılıp gidiyor bilmiyorum yani. Benle bir sorun olabilir bu konuda evet. Biraz daha kendimi geliştirmem lazım.
Ya belki işte bana nasıl olsa gelecek zamanı bekleyip sen de belki aksiyona girmiyorsundur.
Evet evet. Ben işte dışarı çıkalım, gezelim falan. Oralara şey yaparım büyük ihtimalle. Parka gidelim.
Hı hı.
Öyle şeyler yaparım.
Peki babanın babalığının senin babalığına etkisini gözlemliyor musun?
Şeylerde gözlemliyorum. Ben böyle hiç şımartılan bir çocuk olmadım evde. Babam böyle şeydir yani. Despot ya da otoriter demeyeceğim ama babadır figür olarak. Bir de bizim jenerasyon zaten öyle şımartılmaya müsait değil. Biz mesela uçakta bir çocuk ağlıyor. Bir saat ağlamaz o çocuk abi. O çocuk susturulur bir şekilde yani. <laughs> Ağlama kızım. Hadi işte Ne oldu? Hani ya da babam hiç böyle panik bir adam değildir yani. Ah dediğini ben duymadım. Eyvah şimdi ne yapacağız diye bir cümle hayatımızın hiçbir döneminde ortaya çıkmadı.
Ha.
Mesela o yüzden nefes düştüğü zaman falan sadece öyle sakince oturuyorum.
Hı, güzel.
Yerimden bile kalkmıyorum yani. Babam da öyle. Ya <laughs> babam böyle lisede miyim, üniversite miyim neyim? İkimiz varız evde. Ben ateşler içinde yanıyorum yani. Ama öyle böyle değil. Bir şey kapmışım, ölüyorum artık.
Hı hı.
Ve babam içeride televizyon izliyor abi. Annem olsa hemen ateş mateş gelir bir şeyler yapar. Ben salona geldim, dedim ki baba ben dedim hastaneye gidiyorum dedim. Ben hiç iyi değilim dedim. Baktı böyle olur dedi git dedi. Abi ben kapının önünde artık çıkarken bu da halimi görünce herhalde biraz endişelendi. Biraz ama.
Hı hı.
Çünkü benle beraber gelme gibi bir niyeti yok. <laughs> Geldi böyle kapının önünde ben asansöre binerken ayaklarımın bağı çözüldü ve ben bayılmayla ayılma öyle bir yerdeyim.
Bayı. Ha.
Dur dur dedi ben götüreyim. <laughs>
Orada da taksi paranı ver. Al git bundan.
<laughs> Yani onu da yapabilirdi bu arada.
<laughs>
Oğlum yürüme taksiyle git. Çünkü hastane yürüme mesafesindeydi. Neyse ki evet koluma girdi.
Yürüyemiyorsun belli ki bari.
Hastaneye kadar yürüdük. Hakikaten yattım yani. 2 serum falan. Biraz o rahatlığım var. Babamdan bana geçen öyle bir durum.
Hı hı.
Biraz şımartmanın önüne geçilmesi. Biraz işte öyle düşünce falan çok böyle pimpiriklenmemek.
Hı hı.
Onların etkilerini görüyorum kendimde.
Bu peki sende nasıl bir hissiyat yaratıyor?
Bence gayet iyi ya. Çünkü birileri zaten pimpirikleniyor abi. Bir de şey falan görüyorum internette. Çocuk diyor düştüğü zaman sana önce bir bakar. Sen ne yapıyorsun? Eyvah diyorsan o da eyvah diyor.
Tabii tepkine göre tepki.
Tepkine göre etki. Ben fazla rahat kalıyor olabilirim oralarda ama içimde hiç öyle bir şey yok. Acaba ben yanlış mı yapıyorum diye bir hissiyat yok. Tabii ki senin de öğrendiğin şeyler oluyor. Geçen dirseği çıktı.
Hı hı.
Bu dirsek çıkması böyle büyük algılanmasın. Omuz çıkması gibi bir şey değil. Ama biz onu anlayamadık. Çünkü çocuk böyle elini tutuyor. Fakat öyle bir ağlaması zırlaması yok. Bir böyle bir şey yapıyor, huysuzlanıyor falan. Ya mesela ben bir şey olmaz ya dedim, götürmedik hastaneye. Ama çocuğun dirseği çıkmış. Doktor tık diye oturttu. Ben setteydim. Hayatına hemen devam edebildi bu arada. Hani bir durum yok ama abi onun vicdan azabı.
Hı hı.
Onun o şeyi, ulan keşke götürseydik.
Hı hı.
Artık adı konduramamakla da geliyor bu arada. Öyle bir durum da var. Yok ya bir şey yoktur hissiyatı.
Ha, anladım.
O da var. Ama işte yolda öğrenilen bir şey bu.
Evet, belki de babanın yaptığı kadar ne öbür taraf arada bir yerde kendine yeni bir yol bulacaksın.
Evet. Arada bir yerde kendine bir yol bulacaksın. Hakikaten öyle. O çok öznel bir şey yani. Ben babam kadar rahat da olmam ama babamın rahatlığı da beni rahatsız etmiyordu şeyken.
Hı, yo onu anladım canım. Sen olumsuz olarak söylemiyorsun zaten bunu.
Evet. Evet.
Ama verdiğin örnekte hani baban da keşke hani dese hadi gel birlikte gidelim önceden.
Evet.
Hadi gel seni götüreyim dese yani.
Aynen. Götürürüm dese iyi olurdu ya.
Sonuna kadar durmuş, sonuna kadar durmuş yani o da.
Asansörün önünde bayılmamı beklemeseydi <laughs> iyi olurdu.
O yaş itibariyle senden öyle beklentisi olması normal bence ama şimdi daha küçücük çocukken biraz daha biz onlara destek olmalıyız.
Evet.
Yoksa ben de her şeye panik olalım falan demiyorum.
Evet.
O da çünkü yaşayamıyorsun öyle de sürekli ay düştüm dur bekle oraya çıkma bilmem ne.
Yok.
Yani çıksın düşsün gerekiyorsa tabii ki.
Abi kaygıdan kaç.
Hani hayvan gibi yukarı çıkmasın da yani.
Ya zaten başlı başına bir kaygı meselesi ya abi ebeveynlik. Yani oradan biraz insan kendini zaten kaçırmak istiyor da aynı zamanda. Çünkü müthiş bir kaygı.
Hiçbir şey yokken bile bir kaygı.
Baba kız ilişkisi olarak sorsam böyle bir ekstra bir durum olduğuna dair bir gözlemin var mı? Yoksa yani kız çocuğu zaten erkek çocuğu fark etmez.
Yok yani ben şimdi tabii erkek çocuğum olmadığı için hiç bilmiyorum ama ben doğmadan önce şey diyordum. Daha cinsiyet belli olmadan önce çok kız istiyordum bu arada. Dedim ki inşallah kız olur.
Hı.
Çünkü bu onun faydasına. Oğlum olursa da <laughs> yani annesiyle daha iyi anlaşırdı büyük ihtimalle. Çünkü ben kız çocuğunu çok seviyorum yani. Kız çocuğu düşkünüyüm ve çok iyi bir kız babası olmak için elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım.
Hı hı. Ama erkek çocuğu babası...
Erkek çocuğu olsaydı muhtemelen çok daha düz, daha babama yakın, daha böyle gerektiği zaman devreye giren bir adama dönüşebilirdim.
<chuckles> Ha. Ablan mı var burada değil mi?
Ablam var.
Mesela babanın ablanla ilişkisi başka.
Babamın ablamla ilişkisi çok daha iyi benden.
Ha.
Tabii tabii. Onlar daha arkadaşlar. Benle daha baba oğul hikayesi.
Ha ha.
Mesela hep öyleydi.
Hep mi öyleydi? Ha ha.
Şimdi dönüp bakıyorum babam haklıymış. <laughs> Ben de
Ne uğraşacağım erkek çocuğuyla diye.
ne sohbet edeceksin ya benimle, anladın mı? Hani <laughs> ya biraz daha sohbet edebilirdik ama çok da şey değil. Ben babamdan bana geçen şeylerden biri de bu mesela. O yüzden nefes şanslı.
Şimdi şöyle bir sorun var abi. Çocukken yapmaktan keyif aldın diye ama şimdi ablanla çok da yaş farkı yoktu aranızda yanlış hatırlamıyorum.
7 yaş var.
Ha 7 yaş varmış şimdi ama en azından az çok hatırlarsın ya da aile içinde anlatan hikayelerden. O yüzden şöyle değiştireceğim. Ablanın zamanında yaptığı senin gıcık olduğun ya da onaylamadığın ya da böyle bir haylazlık anlamında söylüyorum. Bir şeyi şimdi nefes yapsa problem değil mi?
Problem değil. Nefes her türlü haylazlığı yapabilir yani. Bak oralarda çok şeyim mesela.
Öyle mi?
Evet evet yapabilir.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Bir erkek çocuğu olsa aynı cevabı vermezdim.
Hmm.
Yani nefese tahammülüm herhalde bayağı üst seviyelerde olacak. Yani şöyle toplumu rahatsız etmesin. O şey bende var.
Tamam o zaten o cepte ben kendi kendime bir şeyden bahsediyorum. Tabii tabii. Zarar vermesi ya uyduruyorum hani biz okuldan kaçardıklar, biz duvarlara tırmanırdıklar yok bilmem neler falan.
Yapabilir.
Onda sıkıntı yok.
Yapabilir. Herhalde bilmiyorum, yapınca göreceğim herhalde. Ben de reaksiyonum ama şimdi durup düşünüyorum. Ya şimdiden bile beni şey yapıyor. İdare ediyor yani. Atıyorum telefonlara çok düşkün. Yani biz ekran vermiyoruz.
Hı hı.
Üçü bekliyoruz yani. O 3'e kadar öyle yemek yedirirken falan daha hiç açmadık. Bazen televizyonda açıyorduk.
Çok sular.
Çizgi film falan. Doktor onu da istemedi yani. Yemek yerken açmayın çünkü o işte kabaca aptal oluyor.
Değil mi?
Ona bakıyor ne versen yiyor hikayesini. Telefona çok düşkün. Alıyor telefonumu benimle oynuyor. Ha babacığım telefonunu getirdim falan.
Hı.
Dillendi de. Nefes diyorum hani bu telefon olayını. Şey,
<laughs> Çok güzel.
eriyorum abi.
<chuckles>
Öpücük atıyor. Öpücük atıyor yani.
Al sana 8 tane iPhone aldım.
Aha şimdi ya onu yapmamaya çalışıyorum ama hani beni idare edecek.
<chuckles>
Orası belli oldu yani.
Anladım.
Çok oralarda nasıl dururum bilmiyorum. Ama galiba istediği haylazlığı yapabilecek.
Evet ya şimdiden bir de öyleyse.
Evet yani.
Öngörün ne? Öyle bir var mı? Tedirgin oluyor musun bundan bu arada?
Neyden?
Ya bu halden seni rahatsız etmiyor herhalde.
Yok yani beni rahatsız etmiyor. Bence kontrol edilebilir birçok şey. Yani O babalık dediğin şey o olmalı bence. Yani kontrollü bir haylazlık. Yani çocuğun haylazlığını kontrol edebilme. Babalık oralarda.
Evet, zaten az önce dediğim gibi ne hani dış yani topluma zarar versin, kendine de fazla zarar vermesin.
Evet. Evet.
O arada bir yerde takılsın ama yani o kadar da dur yapmalar falan değil.
Evet. Yani çocuk kalsın işte. Yani biz çocukken düşüyorduk, kalkıyorduk. Şimdi çok daha izole büyüyor çocuklar. O yüzden biraz oralara gidebilsin istiyorum açıkçası.
Peki baba olarak en tedirgin olduğun şey ne öyle düşününce?
Kontrol edemediğim teknolojik durumlar.
Ha, anladım.
Yeğenim falan mesela şimdi o
Zorbalık falan anlamında diyorsun değil mi? Mi?
<coughs> zorbalık değil de bu işte hani oyunlar oyunlar var ya, çocukların oynadığı oyunlar.
Hı hı.
Mesela bende video oyunları dünyası hiç yok.
Hı hı. Bende de yok.
Biraz o konularda şeyim ve yeni bir şey de öğrenmeye kapalıyım. Abi araba elektrikli kısmen 1,5 saat arabayı şarj edemedim ya. Ve ben neden arabayı şarj edemiyorum? Neymiş? İşte araba şarj istasyonunun kendi uygulaması varmış. O uygulamayı indiriyorsun. O uygulama üzerinden okutuyorsun.
Tanıtıyorsun falan.
İşte kare kodunu okutuyorsun. Sonra orada uygulama üzerinde bir cüzdan var. O cüzdana para yüklüyorsun. Sanal kartımı falan. Çıktım. Ya ben akıllı telefon kullanmıyor da olabilirdim.
Tabii canım.
Kredi kartı kullanmıyor da olabilirdim.
Tabii.
Ben elektrikli arabamı şarj edemeyecek miyim? Edemeyeceğim.
Edemeyeceksin abi.
Dolayısıyla ve böyle şey oldum yani. Mesela NFT çıktığı zaman, NFT miydi o zımbırtı?
Hı hı, aynen.
Çizim mizim bir şey.
Evet.
Millet arsa falan satın aldı Metaverse'ten. Dedim ki ben bunu öğrenmeyeceğim. Ve asla dedim, hiç kıyısından video bile izlemedim onlarla. İyi ki de izlemedim. Patladı işte. Nefret ediyorum böyle şeylerden. Yani zorunluluğundan nefret ediyorum bu arada. Teknolojiye karşı olduğum anlaşılmasın. Ama bunu yapmak zorundayım ya ben artık.
Hayatta kalmak için evet.
Akıllı telefon kullanmak zorundayım ben abi. Çünkü para yollayacağım en basitinden. ATM 10 bin liranın altında işlemleri ATM'den yapıyorsun. Gişeye geçmene izin vermiyorlar artık.
Evet, aynen.
Dolayısıyla nefesin gireceği teknoloji dünyasında muhtemelen geri kalacağım. Çünkü YouTube'da çocuklara yönelik kanallar da var ya, izlesinler diye. Salak salak şeyler diyeceğim. Çünkü bence benim dünyamda birinin bir şeyi nasıl yaptığını izleme videoları var ya mesela.
Evet.
Çok salakça geliyor bana.
Yani bence de biraz tuhaf.
İşte Baran bir Roblox diyeyim. İsim verebiliyor muyuz bilmiyorum oyun.
Ver abi.
Baran Roblox oynuyoru izliyor çocuk. Bu çok salakça bir şey. Yani bunu izlemek salakça, bu izleyene de bir şey katmaz. Biz mesela çocukken GTA falan oynardık.
Bence de.
Hani işte biri bize şifre söylerdi. Aspirine yazardık falan. Tamam bak bu böyle hintlere okeyim. Ama bunu saatlerce izlemenin ne manası var?
Bence.
Hani oradan bir şey öğren, git kendin oyna.
Hı hı.
Ama o nasıl izliyor? O nasıl oynuyor? Herkes kanaat önderi ya bir de. Ayar oluyorum. Çıldırıyorum yani. Bir gün kendi kendime şey çekeyim dedim ya. Atakan ÇGH izliyoru izleyen başka bir çocuğu izleyen bir çocuk falan böyle geyik yapayım dedim. Yapamadım zaten. Onu da çekemedim. Dolayısıyla onun o gireceği oyun, teknoloji dünyası beni korkutuyor. Çünkü ben oradan uzak kalacağım büyük ihtimalle. Ve bunu ya da o öğrenmez.
Belki birlikte öğrenebilirsin abi. Olabilir mi öyle bir şey? O bir çok mümkün değil ya. Okula gittiğinde en kötü bir şey öğrenecek.
Ya bilmiyorum abi, deliriyorum ya.
Arkadaşlarından görecek, isteyecek.
Biz çocukken gider ebeveynlerin sohbetlerinin içerisinde salak salak onları dinlerdik ya böyle.
E tabii.
Orada uyuyakalırdık düğünlerde falan. Öyle olsun benim çocuğumda. Biz ebeveynler Yetişkinler olarak sohbet ederken o da salak gibi iPad'e baksın istemiyorum. Ama bakacak büyük ihtimal.
Ya yok, son dediğim başka bir şey de o bilinçli bir şekilde dünyanın içine girmesine eşlik edebilirsin bence.
Abi şöyle bir şey yok. Çıkarttı ve baktı.
Ondan bahsetmiyorum. Az önce dediğin oyun dünyası başka bir şey ya çünkü.
Hı hı.
Hani onu öğrenme ya da kodlama öğrenme ya da neyse yani onlar. Onlardan bahsediyorum.
Kodlamalara falan okeyim. Bir de ne oynuyorlar ki? Garip garip şeyler oynuyorlar.
Ya bence de canım bu arada bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Benim de hiç fikrim yok abi. Ben de bilmiyorum şu anda yani.
Ben Sims bile oynayamıyordum. Mesela Age of Empires falan görünce böyle tüylerim diken diken oldu. Kafam basmıyor yani. Benim oynayabileceğim tek şey araba yarışı. Onda da ben 2010'da Need for Speed'de bir yerde yakalandım polislere. Şeyde, oyunun içinde. Klavyeyi parçaladım sinirden. Bana göre olmadığını fark ettim. O günden beri oyun oynamıyorum.
Anladım. Oyuncu ben de bu arada hiç oyuncu değilimdir yani.
Bilmiyorum ne yapacağım. Oralar işte mesela benim şeyim, tedirginlikleri.
Tedirgin ediyor. Peki böyle hayalini kurduğun gelecekte şöyle şeyler yaparız dediğin ne?
İşte beraber tatile gitmek, beraber yurt dışına gidip mesela onun beni yönlendirdiği bir yurt dışı seyahati. Düşünsene mesela.
O planlamış her şeyi.
O planlamış.
Ha, çok güzel.
Aa, çılgınlık mesela. Yani. Biraz uzun vade de.
Tabii canım daha var ama olsun.
Belli de olmaz şimdiki çocuklar seni yani 10 yaşına geldiği zaman bizi yönlendirebilirler hocam. Öyle bir şey olabilir.
Doğru. Doğru doğru olabilir.
Hadi baba falan hani gel şurayı gezelim. Hadi baba Prag'a gidelim diyebilir bana bir gün yani.
Hı. Sen babişko olduğunu düşünüyorsun. Bütün bu konuştuklarımızdan sonra da daha babişko olmak için ne yapman gerektiğini düşünüyorsun.
Net. Bence seviyem iyi şu anda.
Hı hı.
Çünkü daha babişkoluk bir tık şey gibi geliyor. Babalıktan uzaklaşmak gibi geliyor. Bence biraz baba kalmak lazım.
Ha, dengesi var diyorsun.
Bazı pozisyonlarda evet yani. Haylazlıklar yapabilir dedim ama dedim ki baba çerçevesinde. Bir babanın koyduğu çerçeveler dahilinde yani.
Hı hı.
Yoksa babişko olup böyle ben kızımın arkadaşı olacağım da o bir yerden sonra zaten beni arkadaş olarak istemeyecek.
Hı hı.
Ben orada biraz babalığa geçebilirim. O da çok problem değil.
Anladım, süper abi. Geldiğin için teşekkür ediyoruz. Son soru aynen.
Bitti mi?
Nasıl?
Gerçekten aktı gitti ya.
Gayet güzeldi abi.
Vallahi çok teşekkür ederim.
Senin var mı bir eklemek istediğin ya bana?
Bana çok iyi geldi biliyor musun?
Bir iki çok ufak şeyim var ama zaten içeride bana dedin ya buraya gelirken gel de biraz dertleşelim diye.
<laughs> Ne? <laughs>
O kadar da şey değil. Biz orada ne konuşuyorduk da sen bana öyle demiştin? Neydi ki oradaki mevzu?
Nefes doğmadan önce bir hayatımız var ya.
Ha aynen, değişen hayatlar üzerine, evet.
Şu değişen hayatlar yani acayip değişiyor hayat ve bunun adını olumlu ya da olumsuz diyerek de tasarlayamıyorum.
Yeni bir şey abi o tabii, çünkü sen olumlarsan onu, olumlu kurmaya çalışırsan olumlu olacak, yoksa olumsuz da kalır maalesef.
Yeni bir şey. Evet. Ya beynimin geliştiğini hissediyorum yani.
Hı.
Hani beynim değişiyor, kafa yapım değişiyor. Bu yeni nöronlar falan böyle bir şeyler açılıyor.
Hiç olmayan bir kapı açıldı abi.
Evet, bir kapı açıldı.
Orada olduğunu farkında olmadığımız bir kapımız açıldı yani.
Evet, bunu asla kutsallaştırmak üzere söylemiyorum.
Hı.
Ben ona inanmıyorum çünkü. Neden? Abi bu çok büyük bir olay değil aslında. İnsanlık doğar, büyür, ürer ve ölür.
Tabii tabii.
Ya bu bir aşama.
Bence.
Üremesi şart da değil. Herkes de çocuk sahibi olmak zorunda da değil. Dolayısıyla çok kutsal bir şey falan <laughs> demiyorum. Öyle şeyleri de sevmiyorum. Çünkü sahip olamayan insanlar var ve o insanlara bir şey satıyorsun sen.
Hı hı.
O kutsallık hoşuma gitmiyor.
Hı hı.
Çünkü fiziksel olarak çocuğu olamıyor bazı insanlar.
Hı, tabii canım.
Çocuk istemeyen insanları da şu an çok iyi anlayabiliyorum. Çünkü bazı insanlar, özellikle mesela aşırı hayvanseverler, bu insanlar neden çocuk istemez acaba? Çünkü çok keyifli bir şey çocuk sahibi olmak falan diye düşündüğümde işin kaygı boyutu aklıma geldi. Birçok çocuk istemiyorum diyen insan aslında o kadar çok kendinden veriyor ki hayata, şeye ve diyorlar ki ya yok ben bu kaygıyla yaşamam ve o insanları şu an çok iyi anlayabiliyorum.
Hayata diyorsun değil mi? Genel olarak diyorsun.
Dolayısıyla değişen hayatımı nasıl tanımlarım şu an iyi ya da kötü olarak yorumlayamıyorum ama yeni diyebilirim. Ve ona uyum sağlamak hoşuma gidiyor şu an. O yüzden evet.
Heh, zaten bence mevzu bu abi. Buna uyum sağlamak hoşuna gidiyorsa zaten yeterli.
Evet. Açacaksın kendini ya. Artık yeni bir şeydesin. Neden eskiyi arıyorsun ki? Bırak bir yeni seni bir yönlendirsin. Bırak biraz savrul ya. Hayat seni bir yere taşısın yani. Çünkü anca öyle gelişebilirsin diye düşünüyorum.
Aynen. Bu baba olunca anlarsın geyiği var ya.
Evet.
Bence içerik olarak hala anlayamıyoruz. Bence hiçbir zaman anlayamayız. Ama ben neden onun dediklerini anlamaya başladım. Anlatabildim mi aradaki farkı?
Evet.
Neden dendiğini anlıyorum. Hala tam olarak içerik olarak neden dendiğini anlamıyorum da bence hiçbir zaman anlaşılabilir bir şey değil o.
Evet. Yok asla. Çünkü hem çok öznel kalacak hem çok ikili bir ilişki olarak kalacak.
Herkesin şeyi farklı. Aile yapısı, işte eşiyle kurduğu ilişkiden başlayan, anneannem bakıyor, babaanneme bazıları öyle bir şansı olmuyor.
Evet.
Oralardan başlayan hepimizin farklı farklı hayatları var.
Herkesin çok farklı sınavı var. O yüzden akıl da vermiyorum insanlara.
Evet.
Geyiği bile anlarsın falan. O bile ya oğlum bırak işte, herkesin kendi dünyası farklı yani.
Hı.
Oralara bile girmek.
Ya sadece işte çocuk gelişiminde gerçekten 1 yaştan sonra, 2 yaştan sonra, 3 yaştan sonra diye az çok geçtikleri aşamaların aynılığı söz konusu.
Evet, evet.
Yoksa yani hani bizim çocuk acayip hareketlendi abi. 3 yaşına gelince var ya çocuklar hareketleniyormuş. Böyle bir şey olmayabilir. Bir tane çocuk sakin sakin de durabilir ve bu olumsuz bir şey değil.
Evet, olmuyor. Değil, asla değil.
Babalara veya baba adaylarına daha iyi baba olmak isteyen, babişko olmak isteyenlere ne demek istersin diye kapanış sorun var abi.
Abi kendilerini açsınlar ya. Yani artık aynı insan değiller. Olumsuz anlamda söylemiyorum. Kendilerini yeniliklere açsınlar. Çünkü o çocukların dünyasında çok acayip şeyler var. Tertemiz bir zihin ya yani.
Hı hı.
Senin o köhne ve aslında giderek muhafazakarlaşan <laughs> zihnine yeni bir sinaps ekliyor. O yüzden aç kendini, korkma.
Evet. Aynen. Bence de abi. Çünkü ben de şeyi ya bu işleri yapmaya başladığımdan beri özellikle fark ettim ki biraz direnen baba o değişime. O zaman çocukla ilişki kurmakta zorluk çekiyor. Eşi de değişmiş ya sonuçta yeni anneyle ilişki kurmakta zorluk çekiyor ve kendini garip bir yerde konumlandırıyor bilerek ya da bilmeyerek.
Tabii, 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 tabii.
O da sonra hanede bir sıkıntıya neden oluyor.
Evet abi, o işte tam o sorun çıkartan hikaye o. Çünkü aslında baba farkında olmasa da regülatör mü diyeyim ona, ne diyeyim yani.
Hı hı.
Babanın değişimi de çok kritik. Anne zaten değişiyor. O onu kontrol edemeyeceği şeyler var. Ama babanın kontrollü değişmesi lazım. O yüzden babalara da büyük iş düşüyor.
Evet, o yüzden zaten ben de böyle bir proje yapmak istemiştim.
Güzel oldu. Ben iyi geldi bana ya. İzleyen
Hocam arada alalım seni, gel burada sohbet ederiz.
Olur olur gelirim. Sohbet edelim vallahi iyi geldi. Her yıl ve her değişim döneminde gelirim.
<laughs> Atakan'cığım teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Seni Babişkolar Kulübü'ne hoş geldin diyerek bu hediyeyle göndereceğim abi.
Teşekkür ederim. Aa bak dedim ki ya şu bardak çok güzelmiş dedim.
Aynen öyle.
Çok hoşuma gitti. Ben de size hediyemi vereyim o zaman.
Aynen. Biz de senden bir hatıra rica etmiştik.
Hatıra evet şöyle Nefes Hanım'ın üzerinde de kendi imzası demeyeyim de bir şeyler çizdiği bir küçük puzzle'ı var.
Ha aynen. Küçük bir puzzle'ımız var.
Evet.
Bunun bir sebebi var mı bunu vermenin bize?
O, buraya getir. O hastaneye giderken şey yapmıştı. O gün de çok mutlu olmuştu. İşte üzerine o dirseğinin şey yaptığı gün.
Ha. Bir geçen hafta oldu demiştin zaten.
Evet bir şeyler çizdi. Size getirdiğimden haberi yok.
Bakayım. Valla.
<laughs> Umarım <laughs> kızmaz.
Kızmaz inşallah. Özür dileriz Nefes. Ama şuraya koyacağız.
O gün çok mutlu olmuştum.
İstediğin zaman gelip alabilirsin.
Anlamlı olacağını düşünüyorum. Benim için çok anlamlı oldu.
<laughs> Teşekkür ederiz. Aynen. O zaman bizim için de çok anlamlı.
Sizin için de. Hadi bakalım.
Kapatıyorum abi müsaadenle.
Tamam. Tamam.
Yeniden geldiğin için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Babişkolar programımızın sonuna geldik. Bugünkü konuğum Atakan Çelik'ti. Çok güzel bir sohbet oldu. Bu tarz şahane babaları, babişkoları izlemek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de bizi Instagram'dan takip edin. Bir de belki beni de takip edebilirsiniz ya. Böyle şeyler çok diyemiyorum abi. Böyle daha biraz çok küçüğüm. Beni takip edin arkadaşım. Ben de güzel bir babayım <laughs> bence.
ederim. Evet diyemedin anladım. <laughs> Utandı.
Diyemiyoruz. Atakan'cığım kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Eyvallah. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Baba, baba, babişkolar. Baba, baba, babişkolar.
Babişko.
Baba, baba, babişkolar. Baba, baba, babişkolar. Baba.